Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Murder Mystery.
Bu sefer babamla oynuyoruz. Tablete basıyorum.
Arkadaşlar söz verdiğim gibi bu akşam Murder Mystery'e geldim. Bakalım neler olacak.
Babama joinlendim.
Evet, bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar katilim.
Nasıl yani?
Masum olmuş.
Masumsun. Ben ne olacağım bakalım, bakıyoruz.
Aa, sen giremedin.
Evet. Giremedim mi? Olur mu canım, giremedim. Ha, buradayım işte.
Baba gözlemeye bas. Beni izle gözlemede.
Tamam.
Şu gözlük var ya.
Tam gözlüğe basıp seni mi izleyeceğim?
Sinema gözlüğü, sinema gözlüğü.
Tam sinema gözlüğünden seni izliyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu an.
Evet. Beren şu anda altınları topluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ne masum oldum ya.
Olabilir canım. Bir dahaki sefere de başka bir şey olursun.
Baba. Ne?
Orada ne var böyle? Oo, neler var neler var.
Şerif silahını aldım.
Oo, çok iyi bu. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol.
Şerif.
Şöyle.
Şerif. Şerif geldi. Şerif değilim de.
Oo.
Şerif'in silahını çaldım.
Evet arkadaşlar, Şerif'in silahını alan Beren şu anda devam ediyor. Bakalım.
Oo, paspara.
10 oyuncu var sanırım.
Bakıyorum.
Evet.
Arkadaşlar hayatta kalanlar hiç belli olmuyor. Allah.
Buradan geçemiyorsun ki. Geçebiliyor musun oradan? Ne yapacağım peki şimdi?
Murder. Arkadaşlar katil yok.
Nerede? Evet, arıyoruz şu anda arkadaşlar ama yok.
Katil arıyoruz ama yok.
Şu anda arıyoruz ama yok.
Arkadaşlar.
Ne varmış burada böyle?
Ne normal. Kapatamam amam. Ne be?
Dikkatli ol.
Kapatamam.
Bence oradan takip edebilirsin. Aa, geldi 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 Beren aşağıda. O değil mi o? Dikkatli ol. Tekrar görecek seni. Dikkatli. Önüne çıktın hadi.
Ah!
Ya sen niye atladın yere? Oradan işini bitirebilirdin ya.
It's rainy taco.
Hadi ateş etsene şuna.
<laughs> Ya beni kovalıyor.
Kovalayacak tabii canım Allah. Onun görevi o. Hadi işini bitir.
Ya ıskaladım. Arkadaşlar katılı.
Ne oldu?
Katıl. İkimiz de kazandık.
Ha, düştü. Hayır, bence sen kazandın.
Bakalım kim.
Bakalım kim kazandı göreceğiz.
Baba.
Ha.
Evet arkadaşlar katil ama şerif ölmüş ama onun yerine ben şerif oldum.
Ve oyunu kazandırdın. Tebrik ediyorum seni ben. Başladık mı? Hadi gidelim.
Yo, berabere bitti.
Beraber mi bitti? Hadi nerede bu adamlar? Nereye gidiyoruz? Buradayız. Ha, hadi. Ben de buradayım Beren.
Baba. Hangisini seçelim?
Hadi bakalım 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 bakalım.
Ben Baba onu niye seçtin ama ortadaki seçildi.
Bakalım kimse hangisi seçildi?
Ortadaki.
Bakalım ne olacağımız nerede belli olacak?
Arkadaşlar hayattan
Tamam, ne olacağımız nerede belli olacak?
başladık. Arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Aa, masum. Sen?
Masum. Masum masum.
Sen de mi masumsun?
Baba selam.
Selam.
Baba katile dikkat et. Şerif değerliyiz, katil değerliyiz.
Tamam, rahat ol.
Şerifim diyor biri.
Biri şerifim diyor. Ne oldu?
Katili buldum.
Buldun mu?
Ya katil beni öldürdü.
Yakaladı mı seni? Yakaladı mı seni?
Evet öldürdü. Bak şu baba.
Şöyle Hı?
Ay la gitti.
Beyaz renkli olan mı? Beyaz renkli olan mı?
Bak baba bu. Baba.
Vay vay katil vay.
Oo diye biri. Ondan kaç işte. Babamı izlemeye çalışıyorum. Evet. Neredesin hiç?
Burada saklanacağım. Ha ha ha, beni bulamam.
Arkadaşlar yeşil halıda geziyor no.
Nerede olduğunu bana söyle. Katil nerede? Şuradan görüyorum.
İşte burada. Baba yeşil halıya tam geliyordu birisi. Baba yeşil halıda. Ana benim öldü. Baba birazdan yanına gelir.
Gelsin bakalım, gelsin de görüşelim.
Baba yanına geliyor.
Yakalayamadı beni. Kaçıyorum ben.
Ne alaka?
Silahım falan yok mu benim ya?
Baba! Katil arkandaydı, kaçtın. İşte baba bu katil beyaz değil. Kişi, beyaz
Hangisi katil?
Baba! Iskaladı.
Hayır ya, yakalandım ya. Olamaz ya.
Arkadaşlar tam
Böyle bir şey olamaz. Tam kaçmıştım ya.
baba arkadaşlar babamın fanı.
Tekrar başlıyoruz.
<laughs>
Babamın fanı.
Aynısı.
Bakalım. Tekrar mı başlayacağız şimdi? Bitti mi oyun?
Yo.
Devam ediyor mu?
Arkadaşlar Bertu gelen şerifim demiş.
Ben niye buraya geldim? Bertu mu şerif oldu?
Az.
Az önce iyi kaçtım ama ne oldu peki?
Za. Za yaz.
Za mı ya?
Za.
Za nedir ya? Aha, hala kaçanlar var.
Ne bu niye burada duruyor?
Bu niye burada duruyor gerçekten?
Aa!
Aa, benim gözlüğümden var onda da.
Baba bıçak saplandı ölmedi.
Kim bu?
Ben
Kim? Atiskok.
öldüm. Arkadaşlar ben dans yapıyorum.
Aa, bu beyazlı çok ilginç bak. Beyazlı işi bitirecek, ben sana söyleyeyim.
Erik dalı gevrek. Baba erik dalı çekeyim mi? Erik dalı baba gözlüğü çıkarsana.
Hı. Hı.
Erik dalı gevrektir.
Aa, nasıl oynuyorsun öyle?
Erik dalı. Emoteye bas.
Emote ne ya?
Altta emote.
Ha.
İstediğin dansı seçiyorsun.
Şöyle. Oo, bende de değişik bir dans. Erik dalı gevrektir.
Baba.
Hı.
En Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Erik dalı gevrektir. Hadi halay. Erik dalı gevrektir. Ne oldu be?
Ne oldu ya?
Ya katil kazandı. Bu saçma.
Katil mi kazandı?
Evet katil.
Hadi be, herkesi yendi mi?
Evet herkes yedi.
Ama bu sefer yemememiz lazım bizi. İyi oynayalım hadi bakalım.
İnşallah ben katil olurum.
Bakalım kim ne olacak.
Allah'ım inşallah ya şerif ya da katil olurum. Amin.
Şimdi dur bakalım neler olacak.
Koca bir amin. Arkadaşlar seçiyoruz. Baba oy seçiyoruz.
Hadi gidelim.
Hangisini seçsem? Çok belirsiz. Bunu seç. Aa, ne oldu?
Bunlar ne yapıyor burada ya?
Baba hemen seçildi bile.
Seçildi mi? Bakalım ne olacağız bakalım.
Evet. Seçemedin. Aki ben havuza girdim ama yüzemiyorum. Tırman.
Bakalım ne olacağız.
Katilim!
Hayır Beren. Beren beni öldürme ha, tamam mı? Aramızda. Şş. O iş aramızda, ben masum.
Seni öldüreceğim.
Adı üzerinde ben masum Beren. Tuvaletten çıktım şu anda. Nereye geldim bakalım.
Arkadaşlar ayak izlerini takip edebiliyorum.
Beren herkesin işini erkenden bitir. Beren ben sana yerlerini söyleyeceğim. Gel gel.
Neredesin?
Koridorda inanılmaz bir kalabalık var. Şu an onları sana doğru çekeceğim. Şş, bir baksanız arkadaşlar.
Baba dur.
Şurada, şuraya da gelin gelin, burada bir şeyler var.
Baba selam.
Selam selam. Neredesin hani? Tamam vurma, gel gel. Beren ne var, ne var bilin bak. Gel gel gel. Orada kimse yok, gel gel gel.
Ay hiç kimse görmesin.
Beren burada biri geliyor. Burada bir kız var. Beren burada bir kız var. Gel gel.
Gel buraya.
Gel gel. Beren burada bir kız var. Oo burada bir sürü kız var Beren.
Burada da var. Burada erkek mi kız mı?
Oo, bir sürü kız var Beren.
Baba ayak izlerini takip edebiliyorum sana söyleyeyim.
Bir sürü kız var. Tamam. Bak burada da var.
Şu an senin ayak izini görüyorum.
Beren. Toplantı salonunda, toplantı salonunda.
Ne?
Sen benim yanımdaymışsın zaten ya.
Selam.
Selam, selam, biz geldik. <laughs> Herkes buradaymış. Hani niye kimseyi öldüremiyorsun sen? Anam.
Seni öldürdüm.
Beren! Beni öldürdün Beren!
<laughs> Yanlışlıkla öldürdüm.
Bunu neden yaptın? Yanlışlıkla neden beni öldürdün Beren? Beni mahvettin Beren.
<laughs>
Böyle yanlışlık mı olur?
Beni izle. Baba döndürebilir.
Biz seninle anlaşmıştık. Beni öldürmeyecektin.
Döndürebilirsin.
Ne yaptın Beren?
Bunun kafası uçmuş.
Kafası uçmuş. Benim kafamı uçurmuşsundur kesin. Senin tabancan da mı var? Beren bir sürü yanından kişi geçiyor. Hiçbirini öldürmüyorsun. Geldin beni öldürdün ya.
Dur. Gel. Gel buraya, seni öldüreceğim. Ya katilimi ortaya çıkardım, olamaz. Katilimi ortaya çıkardım ama öleceksiniz.
Hiçbir şey de yapamıyorum Beren.
Öyle mi?
Heh. Ha, geliyor. Vay arkadaş, geldi kız beni öldürdü ya.
Bıçak yok bende.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok. Geldi kız kim ya?
Beren, bir sürü insan var. Şu odaya gir, odaya gir, odaya gir. Taktın onu, yakalayacaksın yani illaki.
İkisini de yakalamayı taktım kapı.
Aa, bu turist abla nereden gelmiş böyle? Eyvah, turist abla seni öldürecekler. Oo, turist abla iyi kaçtı. Beren'in hızlı ayakları turist ablayı yakalayabilecek mi? Bakalım neler olacak.
Emotemi yapamadım koştuğum için.
Hı, odaya girdi sonunda Beren. Beren iki kişiler. Sen altın mı almaya çalışıyorsun?
Ne alaka?
Niye yakalayamıyorsun hiçbirini?
Ya Allah Allah kaçıyorlar.
Evet arkadaşlar, Beren sadece beni öldürdü.
<laughs> Yo. Para para para. Bak burada para varmış işte, paralara koşarım.
Beren şu anda kimseyi bulamıyor.
Süre doldu, süre süre. O yüzden dondum.
Süre doldu. Beren sadece beni öldürdü. Neden bunu yaptım Beren ya?
Arkadaşlar Şerif'i öldürmüş müyüm? Şerif'i öldürmüş.
Vay, Şerif'i öldürmüşsün.
Oh, wow. 3 masumu yok etmişim.
Wow. Üç masumdan biri benim.
<laughs> Arkadaşlar 3 masumdan biri o. Birisi Şerif, bir de birisi kız.
Biri benim. Şu an çok üzgünüm.
Sizi öldürdüm. Allah'ım inşallah şerif olurum.
Bu sefer ben katil olacağım.
Amin.
Öyle hissediyorum. Biraz dans edeyim. Katil dansı yapayım.
Baba, ben seni yanlışlıkla öldürdüm. Bir daha öldürmem de beni öldürme katil olursan.
Aa, olursam görüşecek. Görüşecek seninle. Sen beni öldürdün.
Ben sana yardım etmeyeyim o zaman. Masumum.
Hadi hadi hadi. Ya yine masum.
İyi oldu. <laughs> İyi oldu canıma da değsin.
Burası neresi ya? Burası başka bir yer.
Değişik bir yer. Oh, katil mi bu?
Sen katil misin?
En sevdiğim. Allah. En sevdiğim.
Ne oldu ya?
Ne oldu be? Ne oldu? Ne oldu be?
Aa, katili öldürdüler hemen. Nasıl oldu?
Ne çabuk?
Vay vay vay.
Arkadaşlar sadece küçük bir şey gezdim.
Arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor. Arkadaşlar harbiden
Siz de gördünüz arkadaşlar. Küçük bir şey gezdim.
inanılmaz şeyler oluyor.
Ben bunu seçiyorum. Ortadakini seç lütfen baba.
Hangi ortadakine? Geliyorum, bekle. Bu sefer ben de seçim yapacağım. Ortadakine.
Maalesef ortadaki gitti ama ortadaki ne biliyoruz? Baba orada, baba ortadakinde merdivenden aşağıya inince bir yer var baba.
Hı. Ne yeri var?
Ben sana bir şey yapacağım orada.
Masumum gel.
Aha işte çaktırma Beren, katil benim, tamam mı?
Ne?
Aramızda ama.
Herkese söylüyorum. Şaka diyorum.
Aramızda.
Baba beni öldürecek mi?
Bakalım neler olacak. Sana dokunmayacağım, merak etme. Ama çok ilginç şeyler yapacağım.
Ha, çok iyi.
Bu o ne lan? Bu ne lan? Oha.
Arkadaşlar geçemiyorum.
Kim geçemiyor ya?
Geçemiyorum. Baba bıçağını hemen gizle artık.
Gizledim, merak etme.
Yoksa seni yakalar.
Allah, bir yere sıkıştım galiba.
Baba beni görürsen hemen bıçakla.
Hı? Tamam, merak etme.
Ama turuncu kafalı benim ha.
O iş bende.
Makineye girdim.
Ne makinesi ya?
Girdim ama hiçbir şey olmadı çünkü bir lazım. Ne oluyor? Baba seni vuruyorlar.
Kim vuruyor beni ya?
Bir işte nedir? Baba Şerif katili bulmaya çalışıyor ya. Sen kötülerdensin. Şu an Şerif seni vurmaya çalışıyor baba. Kaç.
Niye kaçacağım diyorum, ben suçsuz masum bir adamım.
Ha, çok masumsundur. Arkadaşlar masum diyenler babama.
Babamın masum diyenler masumdur de. Evet arkadaşlar, şu an katilim ve ortalıkta dolaşıyorum.
Baba dur.
Kimsenin beni görmemesini sağlıyorum şu anda. Şu anda bekliyorum.
Allah bozulmuş. Baba ben alt kattayım.
Ne bozulmuş? Bozulan ne?
Baba bak ben buradayım. Alt kattayım. Alt katta bir sürü kişi var. Babam nerede? <gasps> Baba ödüm kop.
Şeyi bul bana. Şerifi bul bana. Şerifi.
Ben nereden bileyim Şerif Allah. Baba Şerif.
Hayır ya.
İyi ol.
Böyle bir şey olamaz ya.
İyi ol.
Yakalayamadım Şerif'i.
Şerif'i mü öldürecektin?
Evet. Onun için Şerif'i takip ediyorum sürekli ya.
Hadi.
Sana Şerif nerede diye sordum. Niye söylemiyorsun bana?
Evet babam 0 tane kişi öldürmüş.
Arkadaşlar, hayal kırıklığıyla geçen bu oyundan sonra oyundan ayrılıyorum. Ne yazık ki.
Niye?
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Çok güzel bir videoydu. Yorumları, like'ları bekliyoruz.
Baba sensiz de video geçmiyor ama.
O zaman bu akşamlık yeter diyelim. Yarın akşam devam edelim.
Bana ne?
Tamam o zaman ben kaçıyorum. Arkadaşlar Beren'le oyuna devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Dur baba ya, beraber bitirelim. Gel şurada dans edelim bir yerde. <laughs> Öyle bitirelim. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik.
Cuf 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 cuf.
Size dansımızla veda ediyoruz.
Cıkı cık cıkı cık cıkı cık. Hadi baba halay.
Halay hangisi ya?
Halay.
Arıyorum şu anda. Hangisi? Ha, bu mu? Ha?
Bekle ben seninle aynı yapayım.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şöyle el sallayarak uğurluyoruz sizi.
Tekrar.
Böyle uğurluyoruz. Tam olarak. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı falan işte anladınız siz. <laughs>
Unutmayın.
İşte ne diyelim. Görü.
Şuruz.
Yanlış söyledim.
Görüşürüz işte.
Görü.
Şuruz.
Meyiz. <laughs> Şaka diyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bye.
Bay bay.
Bir dakika şuraya. Bye bye. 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 Bye yazdım arkadaşlar. Bye demek. Şuraya el sallıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size en ama en güzel videolar çıkartıyoruz.
Aynen, kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bir de size 57 abone olduğumuz için çok teşekkür ederiz. Daha fazlasını bekleriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar. Öpüyorum, yine kapatamadım.